博士，他们进入园区了。
这一天还是来了。去吧，部署好对策。
Evet kankalarım, buralarım, hepinize selamlar, sevgiler. Videoya hoş geldiniz.
我们即将着陆，再次确认行动目标，牢记接下来的安排，完成任务，获取目标奖励，搜寻高价值物资，最后 尽快安全撤离。
Bugün Çin sürümündeyiz. Brakkesh haritasındayız. Biliyorsunuz global tarafında daha bu haritalar gelmedi. Ama ben bir videosunu çekeyim dedim Çin tarafında. Siz de Türkçe halinde görmüş olursunuz. Gözünüz aşina olur falan filan. Haritanın üst kısmı kanka Gecekondu mahallesi gibi. Öyle düşünün. Parça parça evler var. Alt tarafta gökdelen var.
牢记 以下事项：交战、搜索，搞定就撤。
İkiye bölünmüş bir harita diyebiliriz. Çıkışlar sıkıntı. Zor bir harita tabii. Evet.
别忘了自己的使命。
Hemen videonun başından söyleyeyim. Abone değilseniz kanala abone olabilirsiniz. Şöyle biraz kendimi ileri doğru atacağım da. Belki yakında spawn olmuş takım olabilir. Aha. Karavana. Aman diyeyim. Aman diyeyim, bize bulaşma da. Son mermi de öldü. Adam boş girmiş. G on sekize girmiş daha doğrusu. Ya ondan sonra diyorsunuz ki yok şöyle yok böyle. Ben ne yapayım oğlum? Şimdi ben mi dedim bu adama G on sekizde gir diye? Vallahi çok enteresansınız ya. Sanki adamlar benim komutuma göre çalışıyor gibi ha.
幸好，
Bir arkadaş yazmış bugün.
有高价值物品存 放在这里。
İşte oraya oynama, gerçek oyuncularla şurada oyna falan. Layal'de görev yapanları sal diyor. <laughs> Oğlum ben mi diyorum adamlara Layal'e görev için girin veya Layal'e girin ama yeşil zırhla girin, boş girin. Ben mi diyorum, bana ne oğlum? Dolu girin oynayın yani, ben ne yapayım? Çok enteresansınız ya.
走这边，
Sonuçta ikinci harita yani, haritanın ikinci haritasını oynuyoruz. Bak şu an bu Brakkesh, üçüncü harita bu. Ki daha önce videolarda söyledim yani. Extraction moduna, yani Extraction ruhuna biraz aykırı yani baraj haritası. P U B G tarzı orası. Bunu söyledik, bunlara değindik ya. Adamlar burada bu arada.
有高价值物品存放在这里。
Aha. Kaçırdım ama gene sıktım ya, ne yapayım. Şunu bir basalım abi. Fight olacak belli. Şöyle attım hocam random. Ulan gene yakalayamadık. Mermi almam lazım. Yukarı gelmesin diye attım onu. Bu nereden çıktı var ya? Şöyle atalım ki zaman kazanalım maksat. Evet abi. Nereye gitti lan vurduğum adam? Oğlum neredesin lan? Alta görüyorum, üstte görünüyor. Üste çıkıyorum, altta görünüyor. Adam sandım o. <laughs> Aha geldi. Evet ya, ortam karışık arkadaşlar. İşte bilmediğim için yani nereye hamle yapacağız, nereden arkadan yiyeceğiz. Şöyle atayım da zırh tamiri yapalım. Çatış çatalım, çatış. Burada. Hele şükür artık yani. Artık kaçamadım. Güzel yakaladık.
Künye alacağım. Belli olmaz nereden çıkış yapacağımız burada. Aha. Oo. Bu çok güzel oldu. Güvenli sandığımıza da sığdı yani. Harika oldu. Vallahi aynı şey olacak ha bu da. Arena Breakout gibi olacak ha, ben size söyleyeyim yani. Nasıl derseniz şöyle. Yani içerik üretiyoruz abi, kimseye yaranamıyoruz ya. Yani ben e-sporcu değilim ya. Kendi yeteneğim doğrultusunda oynuyorum yani. Bu kadar basit. Öyle oyna, böyle oyna, şuraya oyna. Abi ben e-sporcu değilim ya. Sizin gibi sıradan bir oyuncuyum. Şu muydu lan yoksa? Anlamıyoruz ki Çince olduğu için işte. Bizim vurduğumuz adam bu muydu acaba? Almışlar ya bak silahlarını falan da. Yani videolar geliyor daha. Ne istiyorsunuz ben anlamadım ki. Türkçe işte yüklüyoruz işte. Aynı mevzular. Vallahi bıktık ya. Arenada da aynı şeydi. Yok şu haritayı oyna. Oraya oyna, niye oynamıyorsun? Aynı mevzular burada da var. Ondan sonra oyunu bırakınca da abi geri dön.
接应已出发，到撤离点等待撤离。
Abi arena yükle. Yani ne oynuyorsam onu atıyorum işte. Bu kadar basit. Bunda anlaşılmayacak bir şey yok. Harita bu. Şöyle hatta göstereyim bak çıkış.
从这儿撤离吧。
Açmışlar çıkışı. Evet. Ha. Al işte bak böyle oluyor. Gördün mü? Bak çıkışa gidecektik. O neydi lan? Ağzına sıçtım da. Çıkışımızı yaktı bunlara, ben size söyleyeyim. Bunlar bizim çıkışı yaktılar. Bak hala Hala bakıyor utanmadan ya. Orada mı? Yok. Şimdi arkalamaya çalışacağım ama yukarı çıkmıyor. Oho. Ta bizi nereden dolandırdı? Adamlar yürümüş buraya kadar. <laughs> Bizim çıkış yalan oldu. Ulan zamanı mı atmanın? Her şeyi yalan sanıyorum. Ve buradaki binalar falan güzel kanka bak. Görüyorsun yani. Buranın binaları falan böyle güzel, renkli renkli. Yani diğer haritalar öldük arkadaşlar. Evet. Canı az ama ha. Vurursunuz lan. C dörde patladı. Adamlar içerideydi. O dışarıya nasıl çıktı arkaya anlamadım. Eyvallah. Evet, yeniden oyundayız. Oyunda sayılırız. Evet, yelek pert. Tamir kitimiz de yok. Bitti.
检测到撤离点开启，已同步到你的地图。
Şöyle çarptırayım. Bunlar bitti mi? Haberim yok ki. Ne? Oha. Ee, bunu dur almamış bak. Bunu bana mı bıraktı? Vallahi bu Çinliler bizimkilerden iyi yani, ben söyleyeyim size.
去这个位置撤离。
Hala almıyor şu an. Alabilir bak, çekmiyor. Hala almıyor. Haritanın ortasındaki çıkış açık şimdi. Yetişebiliriz belki. Şimdi dediğim şeye geleceğiz arkadaşlar. İşte haritanın çıkışları zor. Yani haritayı, bu tarz haritaları zaten zor yapan şeyler çıkışlar oluyor. Bak şimdi ortadaki çıkış açık. Oradan bir takım çıkıyor demek ki şu an. Yoksa açık olma ihtimali yok zaten. Adamlar orada yani. Ya bizim de çıkmamız lazım. Bak onların da çıkması lazım ve tek çıkış var. Açık olan şu an. Burada tokuşacağız abi. Yani böyle çok oluyor. Yani harita gelince anlayacaksınız zaten de. Böyle herkesi öldürüp çıkışta böyle gümleyebiliyoruz yani. Şuradan geçiş olması lazım hocam. Evet. Evet, şimdi gökdelen tarafına doğru. Az kaldı. Dediğim gibi bak. Oo bak. Açıkta bir daha var ha. Adam öldürdü, gördün mü? Hadi bakalım.
还有十秒，准备撤出。
Lan.
Sana da güle güle. Sen de çıkamadın oğlum.
别慌，你没事了。
确认包裹上欢迎回家。
Hayda.
看来还真有点紧张。
Evet. altı kişiden ben de içinde dahil olmak üzere tek ben çıktım arkadaşlar. İşte yani çok güzel bir örnek oldu bu. Bak bu çok güzel bir örnek oldu. Kesinlikle burayı izlemenizi isterim yani. Çünkü haritanın durumu bu. Yani çıkışlar bu şekilde hep. Böyle oluyor. Bak son saniyede çıktım ben. Ölebilirdim daha. Görüyorsun ayaküstü son saniye ölebilirdim. O adam çıkabilirdi. Adamı vurduk. Herkes öldü. Bir tek ben çıktım ha. Ya herkesin loot'u orada kaldı bak. Lootlarını bile alamadım. <laughs>